Selamlar. Bugün sizlerle birlikte babamla Brawl Stars'ta Gus ve mister P karakterlerini geliştireceğiz arkadaşlar. Hediyeler açacağız, oyunlar oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Baba hazır mısın?
Evet.
Evet, o zaman ilk önce hediyeleri açarak başlayalım.
Tamam.
Şöyle ben buradan bir hediye açtım. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü siz her videomu beğendiğinizde ben video çekmek için daha da hevesleniyorum. Yorum yapın, yorumlara da cevap vermeyi seviyorum. Hadi videoya geri dönelim. on elmas. Bir de arkadaşlar şurada Brawl yeni yılı yazan yerde rastgele hediyeyi almam lazım. Bakalım ne çıkacak. O gizemli. Gizemli çıktı. Oo gizemli.
Çok da gizemli değilmiş.
Tamam arkadaşlar. Şimdi babam da görevlerine bakıyor hangi map'i kullansak diye.
Elmas.
Şimdi arkadaşlar ilk oyunumuz olarak elmas kapmacayı seçtik. Elmas kapmaca oynuyoruz. Aa, ölüyorum. Ölmedim. Yıkılmadım, ayaktayım. O öldürdüm. Gus'la ilk olarak adam akıllı birisini öldürdüm arkadaşlar. Haydi haydi haydi. Haydi hadi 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 öl. Geber. Ha. Oldu. Holy ring.
Öldüm la.
At babiş. At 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 at. Çak. Güzeldi cidden.
Ben çok kötü oynadım ya.
Oha, yıldız oyuncu olmuşum.
Allah Allah.
Evet. Şimdi hemen onu öldürmeye gidelim. Gidemeyecekmişiz. Gidemeyecekmişiz.
<laughs> Direkt öldü. Şey çok güçlü.
Saniyede öldürdü adam ya. Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gebersene. Gus bir ölmedi ya. Gus diyorum. Baz bir ölmedi ya.
Gus mı baz mı?
Baz. Yanlış söyledim.
Ben geliştireyim şu mister P'yi.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterleri güçlendireceğiz.
mister P'ye ben vereceğim gazı şimdi.
İlk önce babam güçlendirdi.
Kaç o? altı seviye oldu.
altı seviye olmuş babamınki. Ben de yükselttim. Benimki beş seviye oldu.
Evet Azra, mister P'nin en sevdiğin özelliğini söyler misin bana?
Em, atışının duvarlardan geçmesini çok sevdim ben aslında.
Yani duvarın arkasına o sarkabiliyor.
Duvarların. Evet.
Yani as- aslında arkasına geçmiyor. Zıplayıp arkasına sektirebiliyorsun yani.
Evet arkadaşlar, o yüzden ben mister P sevdim. Ben öldüm.
Hı. mister P'yi sevdim ve öldüm.
<laughs> Peki sen Gus'ın hangi özelliklerini seviyorsun babiş?
Vallahi Gus'ı ben çok sevmiyorum, açık söz konuşayım ben şimdi. Burada birbirimizi kandırmayalım. Ben Gus'ı hiç sevmiyorum. Var bende Gus ama hiç oynamak istemiyorum. Senin hangi özellikleri hoşuna gidiyor?
Hiçbir özelliği hoşuma gitmiyor.
Niye o zaman onunla oynuyorsun?
<laughs> İşte kötü diye.
Ha kötü, onu bir deneyeyim. Kendimi challenge, kendine bir challenge yapıyorsun yani.
Evet. Yani acaba geliştirsem nasıl olur diye. Düşünsene böyle yeni en iyi karakterim Gus oluyormuş.
Niye, neden olmasın? Ya aslında kötü karakter yok. Güçlenince hepsi güzel.
Yani.
O, ama level atlatman gerekiyor bir şekilde.
<laughs> Aynı yerde kaldı.
Adam nasıl oldu, öldüğünü anlamadı.
Bu sefer iyi oynadım Gus.
Güzeldi.
Cidden güzel bir turdu.
Aa, yıldız oyuncu kim?
Ben.
Gus. Ben de altı kişi öldürmüşüm. Senden daha fazla hasar vermişim.
Durdu.
Yapacak bir şey yok. Devam. Son bir savaş.
Evet arkadaşlar, kamera dursa bile bizim oyuna devam yok. Devam yok.
Devam ki.
Bizim oyuna devam ki.
<laughs> Yapma öyle. Devamdı.
<laughs>
Devam ediyoruz de.
Devam. <laughs>
Yapma. Aa!
Oh no, I die.
Ama ama nasıl scare?
I am die ya. Help me ya bir kez.
<clears throat> I I'm die too.
He's intihar etmedi. Look at.
Niye öyle oynuyor bu araba? Yenileceğiz bunun yüzünden.
Merhaba, merhaba. Nasıl gidiyor araba? Böyle bir söz vardı şimdi. Söylemeden geçecek.
Ya Azra ya.
Hey, look at me. Hey, hey little one. <laughs> Hey little one.
Little one.
<laughs> Hey little one. What are you doing? Oh my gosh, she has six. Oh my gosh, look at this. Oh my gosh, they are coming. Oh, let's kill it. Let's kill her. Let's kill her. I'm gonna be kaçmak. <laughs> Ha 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 ha, die.
<laughs> Ya Azra ya.
Die, little one. No, no, die, please. Die. Die. Okay, die. Oh my gosh, man.
Oo!
Kill me. Oh, it's so bad. Oh, what's that? Oh my gosh, look at you, Dad. Oh my gosh. Are you kidding me? Huh? Did you remember you were me? Mm, die.
I'm walking away.
Die, little what? <laughs> Be uslu and die. <laughs>
Aa!
Oh, star player.
Who's top player?
You are the star player. Oh yeah, why I am exit, I don't know. Let's do this.
Bak bak gelenlere bak.
Would you, would you, would you? Did not open it.
Ne oynayalım şimdi? Ben temizliği seviyorum.
Give it to me, give it to me, give it to me. Okay, let's do this. Huh? Yes, it is. Huh. Look at this. Watch and learn. Spike kills me. Bye.
Vay.
Let's kill them all. Oh yeah, man.
Aldı yürüyor, geziyor bir de onunla.
Mister D C.
Tam onu, tam onu dediğinde attılar Azra.
Mister D C. Oh my gosh, yes. Ash killed me. Um.
Beni öldürdüler. Beni düğdüler.
Like, come on here. Oh no. Oh no. No, no, go, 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 go.
Beni öldürüyorlar. Ne oluyor kardeşim?
No, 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 run, no, run, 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 run. D, D, B, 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 D, D, B, D, B, D, B, D, B, D, B. Hey, run, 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 run. Let's do this, let's do this, let's do this. Oh my gosh. He is.
Mezarcı gol attı. <laughs> Ulan mezarcı seni. <laughs>
Evet ürünler, bugün sizlerle birlikte Gus'la mister P'yi geliştirmeye çalıştık. Bence güzel geliştirdim mi babiş?
Ben altı seviye oldum.
Gus beş seviye oldu ve mister P de altı seviye oldu arkadaşlar.
Yükselttikten sonra gayet güzel bence atışları. Öldür- öldürme seviyesi de yüksek.
mister P çok güzel oynuyor arkadaşlar. Özellikle duvarların arkasından geçebilmesi çok iyi atışının. Bir sonraki videoda bakalım Gus mı daha iyi gelişecek yoksa mister P mi? Beğenin, like atın, abone olun, yorum yapın, bir şeyler yapın, boş durmayın. Görüşürüz.